Ankara Büyükşehir Belediyesi ASKİ Genel Müdürlüğü Su Arıtma Dairesi Başkanlığı'nın 2200 ton toz sönmüş kireç ihalesi için toplanmış durumdayız. İhalemiz yine e-ihale olup platform üzerinden gönderilen evraklar üzerinden gerçekleştirilecek. İhalemizin ihale üyelerimiz hazır, tamam. Platform üzerinden baktığımız zaman ihalemizi 4 firmanın incelediğini görüyoruz. Yalnız elektronik sistem üzerinden bize 2 teklifin, isteklerin olduğu görünüyor. Biz yine sırasıyla teklifleri açacağız. İhalemiz idare tarafından belirlenen yaklaşık maliyetimiz 1.265.000 Türk lirasıdır. İlk olarak Taşter Yapı Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıyorum. Platform üzerinden yüklenmiş olan birim fiyat teklif mektubu mevcut. Baktığımız zaman yine ekinde birim fiyat teklif cetvelini de görüyoruz. Teklif edilen fiyat 1.089.000. Arkadaşlar 1.089.000. Teklif uygun. Geçici teminata ait
Dosyadadır başkanım.
muhtemelen dosyanın içine koymuş olabilir. Biz bunu geçelim, devam edelim. <coughs> Evet. Platform üzerinden istenen imza sirküleri var. Orhan Gazi Noterliği'ne ait. Ve yok, Ticaret Sicil Gazetesi'ne ait bilgiler doldurulmuş. Geçici teminat ait bilgiler göre Halk Bankası'nın evet 33.000 liralık bir şey görünüyor ama tarihini 9-3. Evet, yok, bugünün ihale tarihini gösteriyor ama burada yine sorgulaması da geçerli süresini göremiyor.
O alındığı tarih.
Yalnız burada Halk Bankası adına gönderilmiş olan EFT de olmuş olabilir. Bakın şurada makbuz tarihi ve numarası diyor. Muhtemelen EFT yapılmış. Halk Bankası.
Hesabımız yok başkanım.
Halk Bankası'nın hesabınız Halk Bankası üzerinden bu 33.000 lira görünüyor.
Bizim ben teyidini yaparım başkanım.
Yine teyidini yapalım. Evet. İmalatçı satıcıya ait bilgiler doldurulmuş durumda. Halk Bankası hesabından 33.000 lira görünüyor. Tabii bunun teyit edilmesi lazım. Bizim hesabın üzerine EFT yapılmış mı? Yalnızca Halk Bankası'ndan 33.000 lira görünüyor. Fabrika uygunluk belgesi, kapasite raporları var. Başka bir talebimiz yoktu. Belgeleri var işaretliyoruz. Devam et. Diğer teklife bakıyoruz. Akkisan Kireç Madencilik İnşaat Nakliye Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Yine platform üzerinden yüklenmiş olan birim fiyat teklif mektubunu ekinde cetveliyle birlikte görüyoruz. Evet. 1.241.243.000 lira. Uygun. Teminata ait Akkisan, evet, 43.000 lira. 30.07.2021 tarihine kadar geçerli. Uygun. Yeterlilik bilgilerini görelim. Tabii e-ihale olması sebebiyle isteklilerin beyanları esas. Biz beyanlarını esas alarak incelemelerimizi birinci oturumda yapıyoruz. İkinci oturumlarda beyana ait belgelerin teyitleri isteniyor. Ona göre de nihai karar veriliyor. Baktığımız zaman imza sirküleri Samsun, evet, noterliğinden görülmüş. Ticaret Sicil Gazetesi'ne ait bilgiler doldurulmuş. Elektronik ihaleye ait ayırt edici numara girilmiş durumda. Sanayi sicil belgesi var. Evet, bilgiler, belgeleri var.
İhaleye ait tutanaklarla ilgili isteklerce verilen tekliflere ait tutanakları indirdim. Şu görünüyor yansıda. Bir diğer tutanağımız teklif atma belge tutanağımız. Onu da ekrana açtık. İhalemizin platform üzerinden beyanlarına ait isteklerin her ikisinin de tekliflerini açtık. Başka bir istekli teklif göndermediğinden dolayı ihalemizin birinci oturumunu burada kapatıyorum. Katılımcılara teşekkür ediyorum.